Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki TEDİYE ödeme tarihi bugün de bildiğiniz gibi. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle harcayın. Kurumlarda tediyeler yatmaya başladı. Sağlık Bakanlığı'nda da yatmaya başladı. Bakın bir örneği duruyor. iki bin iki yüz seksen dört lira kırk kuruş yatmış. yetmiş beşinci yıl Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Döner Sermayesi'nden arkadaşlar bu işçi arkadaşımıza tabii ki biz özel bilgileri kapattık. Hemen neden bu kadar bu ödeme miktarı yüksek belirtelim. Bakın altta da yorum var. Yorumu size sunalım arkadaşlar. Bu vergi kesilmemiş arkadaşlar bu tediyeden ve maaştan düşülecek. Yani toplamda maaş artı tediyede alacağınız miktar değişmeyecek. Ama bazı kurumlar bunu bin dokuz yüz yirmi T L olarak yatırdı. Bazıları az önce gösterdiğim gibi iki bin iki yüz seksen dört lira kırk kuruş olarak yatırdı. Yani arkadaşlar tediyeniz bugün iki bin iki yüz seksen dört lira kırk kuruş yattıysa maaşınız düşecek. Bugün yatan tediye bin dokuz yüz yirmi T L civarı ise maaşınız yüksek olacak. Ama ve lakin alacağınız miktar değişmeyecek artı ikisiyle birlikte. Yani maaş artı tediyede alacağınız miktar değişmeyecek. Bu tediyeden vergi kesilmemiş, maaştan düşecek, vergi düşmüş hali bunun bin dokuz yüz yirmi T L yorumda da görüyorsunuz. Kimi kurum vergisini düşmüş ve yatırmış, kimi düşmemiş ve yatırmış. Burada da bu sıkıntı böyle oluyor zaten. Artık yeni sisteme göre alıştık buna bildiğiniz gibi. Tediye yüksekse maaştan düşecek, maaş yüksekse tediyeden düşecek arkadaşlar. Ama toplamda alacağınız miktar değişmeyecek. Güle güle harcayın. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar, sizler adına videolar üretmeye devam ediyoruz. Hepinize hayırlı mesailer diliyoruz. Türkiye'nin seksen bir vilayetinde her nerede bizi dinliyor ve izliyorsanız hepinize kolaylıklar diliyoruz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. iki bin iki yüz seksen dört lira kırk kuruş ya da bin dokuz yüz yirmi T L hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.